Merhaba sevgili beyefendiler, ben Ahmet. Bugün hepimizin yüreğine dokunan bir konudan bahsedeceğim. Yıllardır yanınızda olan hayat arkadaşınızla sevginizi nasıl tazeleyip derinleştirebilirsiniz? Eşim, ilk günlerimizdeki gibi ilgimi nasıl hisseder diye hiç düşündünüz mü? Ya da ailenizdeki sıcaklığı arttırmak için ne yapabilirsiniz? Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz, sevdiğiniz insanla bağı güçlendirmenin sade ama anlamlı yollarını öğreneceksiniz. Lütfen kanala abone olun, videoyu beğenin ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bizler orta yaşlı beyler olarak bazen sadece maddi ihtiyaçları ya da fiziksel beklentileri karşılamanın eşimizi mutlu etmeye yeteceğini düşünürüz. Ama gerçek bambaşka. Asıl sır samimiyette ve küçük özenli jestlerde yatıyor. Orta yaşın getirdiği deneyim ve sakinlikle eşinizin kalbine gençlerden çok daha derin bir şekilde dokunabilirsiniz. İstanbul'da pek çok çiftle konuştum ve hepsi aynı şeyi söylüyor. Sevgi gösterişli şeylere ihtiyaç duymaz, incelik ister. Bir fincan Türk çayı içerken acele etmeden tadını nasıl çıkarıyorsanız hayat arkadaşınıza da aynı özenle yaklaşmalısınız. Nazik bir dokunuş bin kelimeden fazlasını ifade edebilir. Bu yaşta belki gençlik enerjimiz yok ama anlayış ve şefkat gibi gençlerin sahip olamayacağı hazinelere sahibiz. En basit şeylerden başlayın. Eşinizin ailesine bakmaktan, yemek yapmaktan yorulmuş ellerini tutun ve avucunun içini dairesel hareketlerle nazikçe ovun. O eller ki mis gibi mantı hazırladı, çocuklarınıza sarıldı. Şimdi sizin şefkatinize layık. Elleriniz eşinize hem rahatlama hem de sağlık getiren bir köprü olsun. Özenli bir dokunuş sadece bedeni değil kalbi de yumuşatır. Bir sonraki bölümde eşinizin sevildiğini ve değer gördüğünü hissettirecek el, omuz ve ayak masajı tekniklerini detaylıca anlatacağım. Ankara'da tanıştığım Mehmet amcanın hikayesi beni çok etkiledi. Şöyle dedi: Ayşe ile 20 yılı aşkın süredir evliyiz. Ama bir gün tüm aile için börek yaptıktan sonra yorgun ellerine ilk kez nazikçe masaj yaptığımda bana yeni evlendiğimiz günlerindeki gibi baktı. Böylesine küçük bir jest uzun yıllar süren bir ilişkiyi bile yeniden ısıtıp canlandırabilir. Şimdi kollara geçin. Ellerinizle nazikçe kollarını okşayın, yavaş ardından yavaşça omuzlarına ilerleyin. Omuzlar özellikle ev işleri ve aileye bakmakla geçen bir günün ardından kadınların en çok gerginlik biriktirdiği yerdir. Nazik bir omuz masajı sadece rahatlatmakla kalmaz, eşinizin yanınızda huzur bulmasını sağlar. Dairesel hareketlerle çok bastırmadan masaj yapın. Bu hareketler orta yaşta sık görülen ağrıları hafifletir ve sağlığı destekler. Ayakları da unutmayın. Bütün gün ayakta yemek pişirmekten, pazara gitmekten yorulmuş ayaklar.
Parmaklardan başlayın, ardından avuç içiyle ayak tabanını nazikçe ovun. Ayak tabanında birçok sinir noktası var. Orta kısmına hafifçe bastığınızda eşinizin tüm vücudunun gevşediğini hissedeceksiniz. Ayak bileklerinde nazikçe masaj yapın. Bu hassas bölge ona özel bir ilgi gösterdiğinizi hissettirir. Bu hareketler tıpkı uzun bir günün ardından ılık suya ayaklarınızı sokmuş gibi hem bedeni hem ruhu rahatlatır. Eğer vakit varsa eşinizi rahatça yatırın ve sırtına, özellikle omuz ve boyun bölgesine masaj yapın. Baş parmaklarınızla omurganın iki yanını yukarı aşağı nazikçe ovun ama fazla bastırmamaya dikkat edin. Orta yaşta bedenlerimiz daha hassas olur ama masaj için güce değil, inceliğe ve samimiyete ihtiyaç var. Nazik bir dokunuş bedeni ve ruhu aynı anda sakinleştirir. Gençlerle kıyaslandığında biz orta yaşlı erkekler sakinlik ve deneyimle öne çıkarız. Bazıları bu jestleri zaman kaybı sanır ama işte tam da bunlar eşinizin kalbinin kapısını açar. Onun gerginliği sizin dokunuşlarınızla eridiğinde kalbi de size açılır. Uzun evliliklerde romantizm zamanla solabilir ama bir akşam yan yana oturup masaj yaparak sohbet etmek sevginizin ateşini yeniden yakabilir. Hemen bu akşam deneyin, ellerinden, omuzlarından, ayaklarından başlayın. Göreceksiniz eşinizin gözleri boğazda bir fincan çay yudumlarken olduğu gibi parlayacak. Bir sonraki bölümde kalbine daha derin dokunmak için nazik sözlerin gücünü paylaşacağım. İzmir'de tanıştığım bir çift Hasan Bey ve Fatma Hanım 20 yıldan fazla süredir evliydi. Onlara birbirlerine masaj yapmalarını önerdim ve mucizevi bir şey oldu. Fatma Hanım şöyle dedi. Bir akşam birbirimize nazikçe bakım yaptık ve sanki ilk günlerimize geri döndük. Evlilikleri yeniden sevgiyle dolup taştı. Sevgili beyefendiler, orta yaşta 20'li yaşlardaki gençlerle enerji yarışına giremeyiz. Ama sakinliğimiz, deneyimlerimiz ve ince düşünceli kalbimiz onların sahip olamayacağı bir hazine. Bunları kullanarak hayat arkadaşınızı mutlu edebilirsiniz. Nazik bir dokunuş, içten bir söz en pahalı hediyelerden bile daha derin bir etki bırakır. Yavaş ve nazik olun. Bu orta yaş sevgisinin özü. Masajdan sonra eşinizi yanınıza davet edin ve sıcak bir kucaklamayla sarın. Sonra kulağına yaklaşıp fısıldayın. Bugün çok güzelsin. Seninle olmak içimi huzurla dolduruyor. Böylesine samimi bir söz kalbine dokunmak için yeter. Fısıltıların büyülü bir gücü var. Normal konuşmalardan çok daha samimi bir his uyandırır. Şunları deneyin, seni her gördüğümde kalbim hızlanıyor ya da gülüşün benim mutluluğum.
Sıcak, alçak bir sesle söylendiğinde bu sözler ona derin sevginizi hissettirir. Ardından bir fincan Türk çayı yudumlayın ya da tatlı bir baklava paylaşın. Bu an sadece rahatlama değil, ruhlarınızın birbirine yaklaşması için bir köprü. Sohbet ederken onu tüm kalbinizle dinleyin, başınızı sallayın, gülümseyin ve çok yoruldun, emeğine çok değer veriyorum deyin. Kadınlar gerçekten dinlenip anlaşıldıklarında en çok mutlu olur. Bu özenli jestler eşinizi duygulandıracak ve ilişkiniz daha da derinleşecek. Onun mutluluğunu görmek, gençlik günlerindeki heyecandan bile büyük bir tatmin verecek. Orta yaş sevgisi, anlayış ve samimiyetle en değerli hediye haline gelir. Bu akşam başlayın. Bir kucaklama, bir fısıltı ve bir fincan çay. Eşinizin gözleri birlikte sessizce dua ettiğiniz anlardaki gibi parlayacak. Bir sonraki bölümde onun iç güzelliğine dokunacak sözlerin nasıl bağınızı güçlendireceğini paylaşacağım. Sevgili beyefendiler, en son ne zaman hayat arkadaşınıza seni seviyorum dediniz? Çoğumuz 10 yıllardır evliyken bunu hep söylemek mi lazım, zaten biliyor diye düşünürüz. Ama kadınlar için sevgi sözleri her sabah içilen çay gibidir. Eksik olduğunda kalpleri solmaya başlar. Her gün bir an ayırıp sevgiyle bir söz söyleyin, ilişkinizin nasıl ısındığını göreceksiniz. Türkiye'de sıkça duyduğumuz bir söz var. Erkek gözüyle, kadın kulağıyla sever. Bu tamamen doğru. Kadınlar duydukları sözlerle sevgiyi derinden hisseder. Bugün hayat arkadaşınızın kalbine sözlerle nasıl dokunacağınızı paylaşacağım. En önemli şey ses tonunuz. Türk kahvesi eşliğinde sohbet eder gibi alçak ve yumuşak bir tonda konuşun. Özellikle kulağına yaklaşıp fısıldadığınızda sözleriniz samimi ve anlamlı hale gelir. Alçak ton güven hissi uyandırır. Fısıltılar ise özel bir yakınlık yaratır. Antalya'da tanıştığım bir çift Ali Bey ve Emine Hanım 30 yıldır evliydi. Emine Hanım'ın doğum gününde Ali Bey büyük bir kutlama yerine eve gelip 2 fincan çay koydu ve fısıldadı, "Seninle olmak beni her zaman mutlu ediyor." Emine Hanım bu sözün hiçbir hediyeden daha değerli olduğunu söyledi. Samimi bir fısıltı en gösterişli organizasyonlardan bile güçlüdür. Peki ne söylemeli? Eğer alışık değilseniz endişelenmeyin. Basit sözlerle başlayın. Bugün çok güzelsin. Bu klasik bir iltifat ama yürekten söylendiğinde ferah bir esinti gibi. Orta yaştaki kadınlar bazen dış görünüşlerine güvenlerini yitirir. Şunu fısıldayın. Sen hala gözümdeki en harika kadınsın ya da gülüşünle tüm yorgunluğumu unutuyorum. Bu sözler ona sevginizi hissettirir ve özgüvenini tazeler. Ama bir sır daha vereyim, İç dünyasına dair iltifatlar daha da anlamlıdır.
Mesela, senin özenin içimi ısıtıyor ya da aileye verdiğin emek çok kıymetli. Kadınlar özellikle bu yaşta iç güzelliklerinin fark edildiğinde mutlu olur. Çiftlere hep şunu söylerim, onu görmek sadece dışını değil kalbini ve ruhunu fark etmektir. Son olarak teşekkür etmeyi unutmayın. Basit bir bugünkü dolma harikaydı, teşekkür ederim ya da yanımda olduğun için teşekkür ederim cümlesi yüzünü güldürür. Onun emeği yemek yapmaktan torun bakmaya, yuvayı ayakta tutmaya kadar takdir edilmeyi hak eder. Her gün teşekkür edin, tıpkı şükürle dua ettiğiniz gibi. Hemen bu akşam akşam çayında bir sevgi sözü fısıldayın. Gözlerinin Türk halk müziği eşliğinde geçirdiğiniz huzurlu bir akşam gibi parladığını göreceksiniz. Bir sonraki bölümde sevginizi daha da derinleştirecek sıcak bir ortam yaratmanın yollarını paylaşacağım. Sevgili beyefendiler, nazik fısıltılar doğru anlarda söylendiğinde özel bir güce sahiptir. Sabah uyandığında pencereden süzülen gün ışığında ya da akşam yatmadan önce bir fincan sıcak çay paylaşırken fısıldayın. Özellikle uyumadan önceki fısıltılar hafif bir dua gibi kalbine işler ve sevginizi rüyalarına taşır. Ama en önemlisi samimiyet. Boş sözler hiçbir şey ifade etmez. Gözlerinin içine bakın, kalbinizle konuşun. Gözlerindeki parıltıyı göreceksiniz. Kadınların kulağı çok hassastır. Sözlerin içeriği kadar ses tonu ve duygu da önemlidir. Seni seviyorum o öfkeli bir tonda söylerseniz etkisi olmaz. Ama Türk kahvesi eşliğinde sohbet eder gibi yumuşak sıcak bir tonda söylerseniz sevginiz ona derinden ulaşır. Sözleriniz bir halk türküsü gibi nazik ve duygu dolu olsun. Bir sır daha paylaşayım: aktif dinleme. Kadınlar gerçekten dinlendiklerinde kalplerini açar. Eşiniz yoğun bir gününü anlatırken belki tüm aile için mantı yaptığını ya da torunlara baktığını, telefonunuzu bırakın, gözlerine bakın. Başınızı sallayın, cicaliyin ve öyle mi ya da gerçekten mi deyin. Sözünü kesmeyin, anlatmasını bitirmesine izin verin. Sonra şefkatle şöyle deyin: çok yorulmuş olmalısın, emeğine çok değer veriyorum. Böylesine anlayışlı bir söz kalbine dokunur. Tıpkı birlikte sessizce dua ettiğiniz anlar gibi. Bazı orta yaşlı beyler bana şunu söyler: gençken çok romantiktim ama yaş ilerledikçe bu hisler kayboldu. Ama ben şuna inanıyorum. Romantizm yaşa bağlı değildir, bizim seçimimizdir. Orta yaş sevgisi, anlayış ve samimiyetle gençlik yıllarından bile daha derin olabilir. Bursa'da tanıştığım bir çift Kemal Bey ve Zeynep Hanım 60'lı yaşlarındaydı. Kemal Bey her sabah fısıldamaya başladı. Bugün de seni seviyorum ilk günkü gibi.
Birkaç ay sonra Zeynep Hanım dedi ki, sanki yeniden aşık olduk. Bu fısıltılar bir Türk sanat müziği parçası gibi ruhun derinliklerine dokunur. Bir dokunuş geçici bir mutluluk verebilir ama samimi bir söz kalpte sonsuza dek kalır. Hemen bugün başlayın. Sabah evden çıkmadan fısıldayın. Güzel bir gün geçir. Seni seviyorum. Eve döndüğünüzde bütün gün yoruldun, seninle olmak beni mutlu ediyor. Bu küçük alışkanlıklar akşam yemeğinden sonra baklava paylaşmak gibi ilişkinizi güçlendirecek. Orta yaş sevgisi derin bir anlayışla başlar ve tek bir samimi fısıltı eşinizin gözlerini boğazda bir akşam gezintisindeki gibi parlatabilir. Bir sonraki bölümde Zeki Müren'in müziği eşliğinde şömine başında geçirdiğiniz bir akşam gibi sevginizi derinleştirecek sıcak bir ortam yaratmanın yollarını paylaşacağım. Sevgili beyefendiler, bir kadının en hassas bölgesi nedir biliyor musunuz? Beden değil ruhu, yani kalbi ve zihni. Hayat arkadaşınızın kalbinin açılması için duygularına dokunmalı, huzur vermeli ve ruhen yakınlık kurmalısınız. Bugün orta yaş sevginizi derinleştirmenin yollarını paylaşacağım. Neden ruh bu kadar önemli? Erkekler tıpkı mis kokulu bir Türk kahvesine kapılır gibi gördüklerine kolayca çekilir. Ama kadınlar farklıdır. Güven, sevgi ve anlayış hissetmeden kalpleri kıpırdamaz. Araştırmalar gösteriyor ki sıcak bir ortam, hoş bir koku ve samimi bir ilgi onların kalplerini açmaya hazırlar. Peki ruhuna nasıl dokunursunuz? İlk olarak sıcak bir ortam yaratın. Loş bir lamba ışığı, sevdiği bir Türk sanat müziği parçası ve düzenli bir ev ona huzur verir. Lavanta kokulu bir yağ ya da gül kokulu bir mum eklerseniz ortam İstanbul'da şömine başında geçirilen bir akşam gibi romantik olur. İkinci olarak stresini azaltın. Börek yapmaktan, torun bakmaktan geçen yoğun bir günün ardından stres onu kapatabilir. Bir fincan Türk çayı ikram edin, basit şeyler hakkında sohbet edin ya da omuzlarına nazikçe masaj yapın. Bu jestler sadece bedeni değil, ruhunu da sakinleştirir ve sevginize hazırlar. Üçüncü olarak yürekten bir yemek hazırlayın. Kadınlar mutfağa giren erkeğe yakışıklılıktan ya da esprilikten daha çok hayran olur. Mercimek çorbası ya da menemen gibi basit bir yemek yeter. Önemli olan ona ayırdığınız emek. Birlikte yemek yerken bir parça baklava paylaşırken kalbi sıcacık olacak. Trabzon'da tanıştığım bir çift Murat Bey ve Gülsüm Hanım 25 yıldır evliydi. Araları soğumuştu, sanki sadece ev arkadaşı gibiydiler.
Önerimle Murat Bey her hafta sonu bir yemek pişirdi, iki fincan çay koydu ve Gülsüm Hanım'la eski anıları konuştu. Birkaç ay sonra Gülsüm Hanım dedi ki, beni gerçekten gördüğünü hissettim, bu beni yeniden heyecanlandırdı. İlişkileri yeni bir bahar gibi canlandı. Orta yaşta dış görünüş her şey değildir. Kadınlar anlaşıldığında ve saygı gördüğünde en mutlu olur. Onun hikayesini dinleyin, pazardaki bir gününü ya da torunlarla geçirdiği neşeli anları ve şefkatle cevap verin, çok yoruldun, emeğine çok değer veriyorum. Bu anlar sessizce birlikte dua ettiğiniz anlar gibi sevginizi güçlendirir. Bir sonraki bölümde müzikten kokuya, eşinizin duyularını uyandırarak sevginizi nasıl zenginleştireceğinizi paylaşacağım, tıpkı Boğaz'da bir akşam gibi. Sevgili beyefendiler, birçok kişi sevginin sadece yoğun anlarla tamamlandığını sanır. Ama gerçek şu ki bir ilişkiyi derinleştiren şey süre ya da performans değil, anlayış ve şefkattir. Zaman ya da güç baskısını unutun. Bunun yerine hayat arkadaşınızın sevildiğini ve değer gördüğünü hissetmesine odaklanın. Kısa ama samimi bir an kalbinin titremesi için yeter. Onun ruhuna dokunmanın yolu basit, ona bir kadın olarak saygı gösterin, küçük şeylere özenin ve duygusal bir bağ kurun. Fısıltılar, nazik dokunuşlar ya da bir fincan çay eşliğinde sohbet gibi sevgi jestleri biriktikçe kalbi size açılacak. Orta yaşta çekicilik gençlikte değil, dolma kokusuyla dolu bir aile yemeği hazırlarken gösterdiğiniz derin ilgide saklı. Şimdi Kapadokya'da şömine başında geçirilen bir akşam gibi sevginizi zenginleştirmek için eşinizin beş duyusunu uyandırmanın yollarını keşfedelim. Kadınlar kokulara ve inceliklere erkeklerden daha hassastır. Duyularına özen gösterdiğinizde sevginizi tüm benliğiyle hissedecek. Görme erkekler gördüklerine kolayca kapılır ama kadınlar ortamın ve inceliğin büyüsüne dikkat eder. Düzenli bir ev, loş bir lamba ışığı ya da yemek masasına konmuş bir lale dalı yüzünde bir gülümseme yaratır. Ankara'da tanıdığım Ercan Bey, evlilik yıl dönümlerinde eve küçük notlar sakladı. Her notta bir sevgi sözü vardı. Sen benim neşemsin ya da bu yuvaya verdiğin emek için teşekkürler. Eşi Leyla Hanım her notu bulduğunda gözyaşlarına boğuldu. Görünen bu özen kalbe dokunmanın anahtarı. İşitme, daha önce söylediğim gibi kadınlar kulaklarıyla sever. Doğru bir müzik ruhunu hafifletir. Onun sevdiği bir Türk sanat müziği parçası ya da nazik bir Türk halk türküsü çalın. Müzik sizi romantik bir dünyaya taşır, tıpkı Zeki Müren dinlediğiniz huzurlu bir akşam gibi.
Sesler aşk hikayenizi anlatsın. Koku koku anıları ve duyguları uyandırır. Lavanta kokulu bir mum ya da gül kokulu bir yağ onu rahatlatır ve sevildiğini hissettirir. Kendinize de özen gösterin. Temiz bir beden ve hafif bir sandal ağacı kokusu ona yakın olmak istemesini sağlar. Bu kokular boğazda çay yudumlarken hissettiğiniz gibi kalbinde iz bırakır. Bir sonraki bölümde tat ve dokunma duyularını nasıl uyandıracağınızı paylaşacağım. Mantı dolu bir aile yemeği ve nazik dokunuşlarla sevginizi tamamlayacaksınız. Sevgili beyefendiler, beş duyuyu uyandırma yolculuğumuza devam edelim. Tat ve dokunma duyularıyla İzmir'de sıcak bir aile akşamı gibi sevginizi tamamlayalım. Her duyu için samimiyetle özen gösterdiğinizde hayat arkadaşınız sevginizi derinden hissedecek ve ilişkiniz daha zenginleşecek. Tat lezzetli bir yemeği birlikte yemek en doğal ve anlamlı bağ kurma yollarından biridir. Daha önce de söyledim, sizin hazırladığınız bir yemek özel bir değer taşır. Karmaşık olmasına gerek yok. Mis kokulu bir menemen ya da mercimek çorbası onu duygulandırmaya yeter. Önemli olan birlikte masaya oturup hikayeler ve kahkahalar paylaşmanız. Yemeği bir parça baklava ile tatlandırın, yudum yudum sohbet edin. Tat duyusu dolma dolu bir aile sofrasında olduğu gibi neşe ve yakınlık getirir. Dokunma masajla nazik dokunuşlardan bahsetmiştim ama dokunma duyusu çevreden de gelir. Yumuşak bir yün battaniye, rahat bir yastık ya da pamuklu nevresimler ona huzur verir. Ona hafif bir keten, şal ya da ferah bir pamuklu pijama hediye edin. Tenine değen bu yumuşaklık kendini özel hissettirir. Bu detaylar çay içerken eline nazikçe dokunduğunuz anlar gibi kalbini ısıtır. Beş duyu da memnun ettiğinizde, loş ışıklar, Türk sanat müziği, lavanta kokusu, baklava lezzeti ve yumuşak bir battaniye, eşiniz sevginizi tüm benliğiyle hissedecek. Ama asıl mesele samimiyet. Her hareket onu sevme ve koruma isteğinizden gelmeli. Ancak o zaman jestleriniz ruhuna dokunur. Bir sır daha: sürprizler. Beklenmedik küçük şeyler duygularını coşturur. Sıradan bir günde masaya bir lale dalı koyun ya da işten dönerken sevdiği lokumu alın. Antalya'dan Selim Bey'in hikayesini anlatayım. Yağmurlu bir öğleden sonra sıcacık bir simit getirdi ve eşi Ayla Hanım'la pencere kenarında yiyip eski anıları konuştular. Ayla Hanım o anın ona yeniden aşık olma hissi verdiğini söyledi. Orta yaşta alışkanlıklara kapılıp tek düze bir hayatı kabullenmek kolaydır. Ama bu küçük çabalar, kendi yaptığınız bir yemek, nazik bir dokunuş, tatlı bir sürpriz, ilişkinizi gençlik günlerinden bile parlak yapar. Beş duyuyla özen gösterdiğinizde sadece mutluluk değil, derin bir duygusal bağ ve sağlam bir yakınlık kurarsınız, tıpkı sessizce birlikte dua ettiğiniz anlar gibi. Bir sonraki bölümde Boğaz'da bir akşam gibi basit ama anlamlı alışkanlıklarla orta yaş sevginizin ateşini nasıl canlı tutacağınızı paylaşacağım.
Sevgili beyefendiler, bugün paylaştığım her şeyi uygulayın. Nazik dokunuşlardan sevgi fısıltılarına beş duyuyu uyandırmaya kadar. Hayat arkadaşınıza samimiyetle özen gösterdiğinizde kalbi size açılacak ve sevginiz boğazda sıcak bir akşam gibi derinleşecek. Bazıları sevginin sadece yoğun ya da uzun anlarla güzel olduğunu sanır. Ama kadınlar için önemli olan süre değil, o anlardaki uyum ve duygudur. Gereksiz baskıları unutun. Onun sevildiğini ve değer gördüğünü hissettirmeye odaklanın. Kısa ama içten bir an iki ruhun birleşmesi için yeter, tıpkı bir fincan Türk çayı yudumlarken hissettiğiniz gibi. Orta yaşta sevgi bir anlayış yolculuğudur. En büyük sır gösterişte değil, karşılıklı bağda. İki tarafın da verip almasında yatar. Aşk tek yönlü bir yol değildir. İkiniz de kalbinizi açtığınızda, birbirinize ilgi gösterdiğinizde ilişki derin ve huzurlu olur. Sessizce birlikte dua ettiğiniz anlar gibi. Bu bağı nasıl kurarsınız? İlk olarak birbirinizin ihtiyaçlarını tanıyın ve saygı gösterin. Herkes farklıdır, kendi arzuları ve zevkleri vardır. Belki o Türk sanat müziği dinleyerek geçirilen akşamları seversiz ise eski anıları konuşmayı. Bu farklılıkları dinlemek ve değer vermek kalpleri birbirine yaklaştırır. İzmir'de tanıdığım bir çift Hakan Bey ve Nur Hanım 30 yıldır evliydi. Araları solmuştu. Onlara arzularını paylaşmalarını önerdim. Hakan Bey deniz kenarında yürümeyi, Nur Hanımsa birlikte mantı yapmayı seviyordu. Sırayla birbirlerinin sevdiği şeyleri yaptılar. Bir gün yürüyüş, bir gün mutfak. Birkaç ay sonra Nur Hanım dedi ki, sanki ilk günlerimize döndük. Bu karşılıklı bağ bir Türk halk türküsü gibi ilişkilerini yeniden canlandırdı. Beyefendiler, orta yaş sevgisi, gençlik enerjisi istemez, samimi bir kalp ve sabır yeter. Bugün başlayın. Her sabah bir fısıltı, kendi yaptığınız bir yemek, sıcak bir kucaklama ya da beklenmedik bir lale dalı. Bu küçük alışkanlıklar Türk kahvesi eşliğinde şömine başında otururken olduğu gibi aşkınızın ateşini canlı tutar. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Bunları deneyin ve hikayenizi paylaşın. Umarım sevginiz Kapadokya'da şömine başında geçirilen huzurlu bir akşam gibi sonsuza dek derin kalır. Sevgili beyefendiler, orta yaşta sevginizi canlı tutmak için basit ama anlamlı jestlerle karşılıklı bağ beslemeliyiz. İstanbul'da şömine başında Türk kahvesi yudumlarken olduğu gibi ilişkinizi tazeleyecek 5 yolu keşfedelim. 1. Birbirinizin ihtiyaçlarına saygı gösterin. Herkesin arzuları farklıdır. Ankara'da tanıdığım İsmail Bey ve Fatma Hanım 22 yıllık evliydi. İsmail Bey nazik dokunuşlarla yakınlık kurmayı severken Fatma Hanım çay eşliğinde sohbet etmekten hoşlanıyordu.
Başta birbirlerini anlamadılar ama açıkça konuşunca sırayla diğerinin sevdiği şeyi yapmaya karar verdiler. Bir gün hafif masaj, bir gün eski anıları konuşma. Birkaç ayda yeni evlendikleri günlere döndüler. Sevinç ve bağlılık doluydu. 2. Birbirinize masaj yapın, daha önce bahsettiğim nazik dokunuşları uygulayın. Ama bu kez ikiniz de yapın. Sırayla birbirinizin yorgunluğunu giderin. Uzun bir günün ardından omuz ağrılarından aileye bakmaktan yorulmuş ayaklara kadar. Masaj sadece rahatlatmaz, ağrıları azaltıp kan dolaşımını da iyileştirir. Yavaşça özenle yapın. Karşınızdakinin tepkilerini izleyin. Masaj alırken burası çok rahat ya da biraz daha hafif lütfen demekten çekinmeyin. Samimi geri bildirimler anı anlamlı kılar, sessizce dua ettiğiniz anlar gibi. 3. Arzularınızı paylaşın. Orta yaşta hayalleri ya da arzuları saklarız. Ama gerçek bağ samimiyetle başlar. Ne istersin? Ya da seni daha mutlu etmek için ne yapayım diye sorun. İlk başta utangaçlık olabilir ama saygılı, yargılamayan bir ortamda bu sohbetler sizi birbirinize yaklaştırır. İzmir'den bir çift Türk sanat müziği dinlemek ya da mantı yapmak gibi arzularını paylaşmaya başladı ve ilişkileri hiç olmadığı kadar sağlamlaştı. 4. Yeni deneyimler yaşayın. Yıllar geçtikçe ilişki rutine biner. Yeniliklerle canlandırın. Antalya'dan Mehmet Bey ve Ayşe Hanım 20 yılı aşkın süredir evliydi. Her evlilik yıl dönümünde yeni bir şey denemeyi kural yaptılar. Bir yıl Kapadokya'ya gittiler, bir yıl birlikte börek yapmayı öğrendiler, bir yıl el emeği keten bir şal gibi eşsiz hediyeler verdiler. Bu küçük maceralar taze bir esinti gibi sevgilerini canlı tuttu. 5. Şükran gösterin. Uzun yıllar birlikteyken birbirimizin emeğini kanıksarız. Ama bugünkü dolma harikaydı. Teşekkürler ya da yanımda olduğun için teşekkür ederim gibi basit sözler kalbi ısıtır. Şükran aşkın yağlayıcısıdır. Şükürle dua ettiğiniz gibi. Her gün teşekkür edin, ilişkiniz daha sıcak ve anlamlı olacak. Hemen bugün bu küçük alışkanlıklarla başlayın. Nazik bir dokunuş, samimi bir sohbet ya da eve lokumla dönmek sevginizi sonsuz kılabilir. Boğaz'da bir akşam gibi. Son bölümde orta yaş sevginizi derin ve tatmin edici kılacak sırları özetleyeceğim. Sevgili beyefendiler, son ve en önemli şey aşk. Bir ömür süren bir yolculuktur. Bir Türk bahçesindeki nar ağacı gibi ilişki ilgiyle sulanmalı ve samimiyetin güneşiyle ısıtılmalıdır. Birlikte zaman geçirin, ister pencere kenarında bir fincan çay ister uzun bir günün ardından nazik bir kucaklama. Bu sade anlar sessizce dua ettiğiniz anlar gibi sevginizi sonsuza dek güçlü tutar.
Orta yaş sevgisi gençlikteki coşkulu günlerden farklıdır. Türk kahvesi gibi zaman ve deneyimle daha derin bir tat kazanır. Yılların getirdiği anlayış ve şefkatle hayat arkadaşınızın kalbini eskisinden daha yoğun bir şekilde titretebilirsiniz. Karşılıklı bağ, vermek ve almak, sevginizin ateşini canlı tutar. Bu yolculukta eşinizin kalbine dokunmanın yollarını keşfettik. Nazik dokunuşlar, sevgi fısıltıları beş duyuyu uyandırma ve karşılıklı bağı güçlendirme. En büyük sır gösterişte değil, samimiyetle kalbinin kapısını açmakta. Bir teşekkür, kendi yaptığınız bir yemek ya da beklenmedik bir lale dalı gözlerini Türk sanat müziği eşliğinde huzurlu bir akşam gibi parlatır. Bugünden itibaren paylaştıklarımı deneyin. Hafif bir dokunuş, yumuşak bir söz ya da mantı dolu bir aile sofrasında geçirilen bir an sevginizi derinleştirecek. Umarım yuvanız Kapadokya'da, şömine başında geçirilen bir akşam gibi her zaman sevgiyle dolsun. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Kanalı takip edin, videoyu beğenin ve aşk hikayenizi yorumlarda paylaşın. Yeni konularda buluşalım. Sevginiz hep tatmin edici kalsın.